Gençler merhaba. Kesişen iki eğrinin, daha doğrusu iki eğrinin kesiştikleri noktalardan bu eğrilere çizilen teğetlerin arasındaki açının bulunması ile ilgili olan bir soruyu sizler için çözmeye ve yorumlamaya çalışacağım. Tabii matematikte bazı kavramlar vardır. Bunlar çok kilittir. Örneğin iki fonksiyonun kesiştiği yer. Kesişme kavramı önemli. Tabii ki iki tane fonksiyonun kesiştiği yeri bulmanın yolu nedir? Bunları ortak denklem çözümünü yapmaktır. Şunlar için hani sembolik birer şekilde çizeyim. Örneğin işte y eşittir iki x kare eğrisini şöyle canlandıralım. Bu, hatta bunlara birer isim de verelim. Bunun adı fx olsun. Bu iki x kareyi temsil ediyor olsun. Diğeri de gx eğrisi olsun. O da işte iki bölü x eğrisini temsil ediyor olsun. Bakın soruda istenilen şey ne? Bunların kesiştikleri noktadan, yani şu noktadan bu eğrilere çizilen teğetlerin arasındaki açının tanjantı. Öncelikle şu kesişme noktasını bulalım. İşte orayı bulmak için iki denklemi birbirine eşitleyeyim. İkiler gitti. X'i karşıya yolladım. X küp bir. Yani kesiştikleri noktanın apsisini buldum. Yani bu noktanın apsisi birmiş. Ordinatını nasıl bulabilirim? İster bunda ister bunda fark etmez. İkisini de sağlıyor. Ortak nokta zaten. Burada yerine yazdım. Bakın ilk aşamayı hallettik. Kesiştikleri noktaları bulduk. Şimdi ne isteniyordu? Tam bu noktadan buna ve diğerine çizilen teğetin, teğetlerin aralarında kalan açı. Peki e, kesişme noktası aslında bu teğetliğin oluştuğu noktaydı ya. Şimdi bunun ve bunun türevinden faydalanarak çizdiğim o teğetlerin eğimlerini bulmamız gerekecek. E, f türev x ifadesiyle f'e çizilen teğetin eğimini bulabilirim. Tabii ki D M noktasının apsisi bir olduğu için bir yerine yazdım. Anladım ki buna çizdiğimiz, yani şu eğriye çizdiğimiz bu teğetin eğimi dörtmüş. Seni buldum. Şimdi de G'ye çizdiğim, onu da şurada gösterelim. Şimdi G'nin türevini alıyorum. Gx fonksiyonunun türevini aldığımda eksi iki bölü x kare olduğunu gördüm. D M noktasının apsisini yerine yazdım. Ve buna çizilen teğetin eğiminin de eksi iki olduğunu buldum. Şimdi bu teğetlerin eğimini bulmak bizim için önemliydi. Çünkü aslında bizden istenilen şey şuydu. Bakın o iki doğru arasındaki açının tanjantı. Tabi burada şunu hatırlatmam gerekiyor size. Şöyle bir not yazalım. Kesişen iki doğru arasındaki açının aslında hani açı çok doğru bir kavram olmuyor. Çünkü arada iki tane açı oluşuyor. Bunlardan birisi darsa diğeri geniştir. Ama hani çıkan sonuca göre pozitif bir değer buluyorsak dar açıyı bulduk deriz. Onun eksilisi de geniş açıyı temsil edecektir. Diyelim ki şu aradaki açının ölçüsü alfa olsun. Kesişen iki doğru arasındaki açıyı bulmanın yolu şudur. Tan alfa eşittir m bir eksi m iki, yani bunlar eğimi temsil ediyor tabii ki. E, M diye harflendirdim. Hatta o da M değil M diye okuyalım. İşte M bir eksi M iki bölü bir artı M bir çarpı M iki aradaki açının tanjantını bize verecektir. E biz burada eğimlerin ne olduğunu zaten bulmuştuk. O zaman bu soru için şunu söyleyebiliriz. Ha burada hangisini M bir hangisini M iki olarak kabul ettiğinizin hiçbir önemi yok. Ben bunu M bir, bunu M iki olarak kabul edeyim. Siz isterseniz tam tersini yapın. Sonuç değişmeyecektir. İşte M birin dört olduğunu, M ikinin eksi iki olduğunu işte formülümüzde yerine yazdık. Buradan işlemi bir yapalım. Bakalım aradaki açının tanjantı ne çıktı? altı bölü eksi yedi. Yani eksi altı bölü yedi bulduk. Tabii ki hani bu yaptığımız şey bir canlandırmaydı. Hani biz bunu negatif bulduk ya, aslında biz şunu bulmuş olduk. O zaman buraya değil de şuraya alfa demek zorundaymışım. Çünkü negatif çıktı. Aralarındaki geniş açınınkini bulmuş olduk. Bize bunun e, ikisinin arasındaki dar açı sorulduğu için şuraya beta diyecek olursam e, tanjant beta da alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen olduğu için işte değerleri birbirlerinin zıt işaretlisi olacaktır. altı bölü yedi olacaktır. Aslında bunu şu şekilde de karşımıza getirebiliyorlar da yani müfredatın biraz dışıymış gibi gözüküyor. Onun için ben açık açık ifade ettim. Buradan çizilen teğetler arasındaki açı. Ama soruda bize şöyle deseydi, y eşit iki bölü x ve y eşittir iki x kare eğrilerinin arasındaki açı kaçtır deseydi de aynı işlemi yapacaktık. Yani biz aslında iki eğrinin arasındaki açıyı bulurken de kesiştikleri noktalardan o eğrilere çizilen teğetlerin arasındaki açıyı bularak işlem yapıyoruz. Bu formülü de bilmenizi tavsiye ederim. Ee, güzel bir soruydu. Tekrar düşünmeye değer bir soruydu. İşte böyle gençler. Hepinize iyi çalışmalar, iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.